Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 544. Madde başlık gerekçe TMK 544. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 544. maddesi şu şekildedir. Vasiyet, vasiyetten dönme, sonraki tasarruflar. Madde 544 Mirasbırakan, önceki vasiyetnamesini ortadan kaldırmaksızın yeni bir vasiyetname yaparsa, kuşkuya yer bırakmayacak surette önceki vasiyetnameyi tamamlamadıkça, sonraki vasiyetname onun yerini alır. Belirli mal bırakma vasiyeti de, vasiyetnamede aksi belirtilmedikçe, mirasbırakanın sonradan o mal üzerinde bu vasiyetle bağdaşmayan başka bir tasarrufta bulunmasıyla ortadan kalkar. Başlık. TMK 544. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 1. Kısım, Mirasçılar 2. Bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar 4. Ayırım, Ölüme Bağlı Tasarrufların Şekilleri. Madde başlığı şu şekildedir: Vasiyet, vasiyetten dönme, sonraki tasarruflar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 544. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 491. maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 511. maddesine uygun olarak iki fıkra halinde yeniden kaleme alınmıştır. Maddenin kenar başlığı yürürlükteki kanunda, vasiyetlerin taaddüdü şeklinde iken, sonraki tasarruflar şeklinde kaleme alınmıştır. Maddede sadece vasiyetnamelerin birbirini takip etmesinin değil, bir vasiyetle bağdaşmayan tasarrufta bulunulmasının da düzenlendiği göz önünde tutulmak suretiyle maddenin başlığı, İsviçre Medeni Kanunu'nun 511. maddesine uygun olarak, sonraki tasarruflar şeklinde değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi 3 Nisan 2021 16.39. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.